Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Hem Meryem'i hem de Ecmel'i öğrenen Alya ne yapacak? Videomuza geçmeden önce artık Alya ve Cihan aşkının başlamasını istiyoruz diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Son bölümde Meryem gerçeğiyle sarsılan Alya, gelecek bölümde de Bora'nın babasının Ecmel olduğunu öğrenerek şok üstüne şok yaşayacak. Bu gerçeği Alya'ya söyleyen Uğur ise kendi sonunu hazırlamış olacak desek abartmış olmayız. Cihan bu sırrı Uğur'un ortaya çıkardığını öğrenecek ve son bölümde yarım bıraktığı işi tamamlayacak. Ecmel gerçeğinin ortaya çıkmasıyla oğlunun kaçırılabileceği korkusu yaşayan Alya ise Cihan sayesinde bu korkularının yersiz olduğunu, Cihan'ın canı pahasına onları koruyacağını görecek. Bu gerçek Alya ve Cihan'ı birbirlerine daha da yakınlaştıracak. Son bölümde Mine ve Uğur da yaptıklarıyla Alya ve Cihan arasındaki bağı kuvvetlendirmeyi başarmıştı. Meryem konusu da Alya'nın Cihan'a duyduğu hayranlığı bir kat daha arttıracak. Cihan'ın Meryem'le ilgili duygularını kıskanacak olan Alya artık Cihan'a aşık olduğunu kabul edecek. Gelecek bölümlerde Alya ve Cihan arasında çok romantik sahneler izleyeceğiz. Peki Ecmel Bora'nın kendi oğlu olduğunu ne zaman öğrenecek? Uğur tıpkı Alya'ya olduğu gibi gerçeği açıklayacak. De hem Cihan'dan hem Alya'dan intikam almak için tüm bildiklerini Demir'le paylaşacak. Demir de soluğu Ecmel'in yanında alacak. Yani dizide çok hareketli ve aksiyonu bol bölümler bizleri bekliyor. Ayrıca Alya'nın annesi de diziye dahil oluyor. Alya'nın annesini usta oyuncu Nursel Köse oynayacak diyerek Uzak Şehir analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.